Meşru yollarla derken bir başkasının hakkı ihlal edilerek, gasp edilerek alınmış mallar varsa o ne olmalı? Hırsızlık örneğin, gasp gibi. Peki bu durumlar olması lazım. Mal sahibine iade edilmesi lazım. Kimin hakkı gasp edildi, kimin hakkı mağlup edildi, o ona ödenmesi lazım. Bunu bir başkası ne yapamaz? Bir başkası buna istifade edemez. Ama biraz önceki sorunun içerisinde bu değil de bunun dışında ne gibi? Uyuşturucu gibi. Başka ne dediniz?
Faiz, faiz.
Faiz gibi. Yani birebir ne yok? Hakkı gasp edilen kişi ne, ne diye ortada değil. Tamam, toplum şey yapılmış. Peki ihva edilmiş. Toplumun hukuku ihlal edilmiş. Bir yığın ondan sonra diyelim ki gayrimeşru şeylerin veya hastalıkların, zararlı bir takım alışkanlıkların yayılmasına ne yapmışsınız? Siz kapı aralamışsınız. Bu yolda bir haksız kazanç elde edilmiş. Bu yolda elde edilen kazancın ise biraz ne yapması lazım? E, miras sahipleri hele hele mirasçılar arasında mirasçılar arasında ne yoksa e, şey, ne diyeyim, zenginler varsa bundan istifade etmeli. Fakir ve mağdur insanlar varsa ne yapılabilir? Bundan istifade edebilir. Fakat e, ya kısmen, yani ne var? Miras olarak intikal edilen paranın veya malın tamamı böyleyse biraz önceki konu böyle. Peki kısmen bulaşığı varsa bu, bu durumda da ne yapması lazım? Yine hassas olan insanlar reddi miras diye bir tabir duyduk değil mi?
Evet hocam.
Ben e, bu miras hakkından feragat, feragat ediyorum diyebilir varlıklı insanlar. Ama e, kişi zaten hayatını zor idame ettiriyorsa bu kişinin de ne yapması? Bu miras hakkında yararlanmasına cevaz verilebilir.